Cihan kalk, yapabilirsin.
Hayır, sen kaç kendini. Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır. Buyurun.
Kredi kartımı
Bir dakika, bir dakika. Kredi kartı. Paralar nerede? Gerçekten bilmiyorum. Demek bilmiyorsun ha? Nerede cidden? Nereye koydum? Kız beni terk etti, inanabiliyor musun?
Aldattın oğlum. Aldattın oğlum.
Her aldatılan terk edilsin. Ah ne güzel memlekette var burası. Sedat Bey, karınız için elimizden geleni yaptık.
Yoksa karım.
Ve bizim elimizden her zaman en iyisi gelir. Karınız çok iyi, çak.
Lan var ya.
Merhaba, bir bilgi alacaktım. Cihan Bey, öncelikle güvenliğiniz için ufak bir sorum olacak. Tabii. Bu kaç? 3. Ah be. Hakim Bey, bu adam cinayet işlemedi. Avukat Bey, bu cinayet davası değil zaten, dolandırıcılık davası. Ha, ona bir şey diyemem. Dolandırmadı diyemem. Paraların yerini söylemek için son şansın. Söylemeyeceğim. Bilmiyorsun zaten bence. Söylerdin yok. Paralar nerede? Bilmiyorum. Bende para falan yok. Ya kıyamam ya. Al şu 50'yi. Al al. Cihan merhaba, ben gelecekten geliyorum. Yine mi sen? Ne oldu? Hiç, sadece çok yaşa demek istemiştim. Ne diyorsun? Hadi ben kaçtım. Cinayet silahındaki parmak izi, DNA örneği, güvenlik kayıtları. Hepsi müvekkilimin aleyhinde. Ama yine de beraatini istiyorum be. Osman dur, açıklayabilirim. Peki. İşte x o yüzden 2 bölü 3, anladın mı? Anladım. Cihan ne haber? Yine ne var? Hiç kalkmayan stile bastılar. Nasıl yani? Arayı açma. Hocam beni bırakmışsınız. Evet. Sınav kağıdımı görmek istiyorum. Ah. Boş bu. Evet. O yüzden. Cihan, gelecekten geliyorum, beni iyi dinle. Ne zamandan? 2 hafta sonrasından. Ben de tam. Sakal uzatsam mı diye düşünüyordum. Evet. Uzatma çok kaşındırıyor. Kavgadan bahsediyordunuz.
Beni dövdüler abi.
Biraz detay.
Veremem.
Veremez.
Verirsem şerefsizim.
Tamam. Sütlacımız nasıl? Rezalet. Hayatınızda yiyeceğiniz en kötü tatlı olacaktır. İyi, getir bir tane be. Hastamızın bir kırığı var. O da ikinci dönem çalışırsa düzelt. <laughs> Peki amcacığım, son bir mesajınız varsa alalım.
Kızlar kız olsun, erkekler erkek olsun.
Yani?
Adam olun.
Yayını kes abi. Hocam Obi-Wan Kenobi'nin ışın kılıcı kocaman. Benimki niye bu kadar? Neyse gideyim ben. Çocuklar gayet iyi oyun oynuyor. Ben sizi sonra arayacağım adam.
Kafanı mı yardın sen? Kafan mı yarıldı senin?
Nasıl gidiyor kızlar?
Telefonunu aldım.
Vay, konuşuyorsunuz yani.
Telefonunu aldım diyorum oğlum, nasıl konuş?
Cevap 1. Çünkü Meri...
Bir sayının sıfırla çarpımı 1 eder.
Müthiş. Biz kimiz? Vine çekenler. Ne istiyoruz? Vine'ın süresinin uzatılmasını istiyoruz. Ne zaman istiyoruz?
Fenerbahçe Borussia Dortmund'la Mönchengladbach.
Karımdan ayrıldığım için çok üzgünüm.
Ne diyorsun ya? <laughs> Vallahi öyle demedim. Kur'an çarpsın.
Cihancım, aşık olduğun kız başkasını seviyormuş. Seni seviyormuş. Başkasını. Harika. Cihancım, şimdi lotoyu tutturdun, aynı anda büyük baban öldü. <laughs> Harika. Cihancım, şimdi babanın öldüğü haberini alıyorsun. Oo. Müthiş. Cihancım, senden şaşırmış gibi yapmanı istiyorum. Aman tanrım. Oo.
Müthiş.
Do, re, mi, fa, sol. Mahmut.
La, le, lo, si, do.
İşte bu. En iyi öğrencim. Aferin Mahmut. Senden ayrılıyorum.
Neden?
Çünkü hayatımda tanıdığım en kaba insansın.
Ağzına sıçayım senin, ağzına sıçayım senin.
Oğlum ben hayatımda bir filme bu kadar güldüğümü Ha, ben de ondan bahsediyordum arkadaşlar.
Doktor bey, annemin durumu nasıl?
Filmi ters çekmişiz, tamam mı? Çok mutsuzum ya.
Bir baksan etrafına, belki de mutluluk yanı başında.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Elif.
Gel lan buraya. Ne oluyor burada ya?
Ya seni açıklayabilirim. Hocam. Antibiyotik tedavisi.
Bir dakika, skart kablosu mu?
Ya evet de stetoskopu kaybettim. Çaktırma, başhekim duymasın. Okay.
Oo Cihan, ne haber? İyi birader, senden ne haber? Eyvallah. Bir iyi bir de kötü haberim var. Önce iyiyi söyleyin. Böbreği başarıyla aldık. Bir de karım apandisit ameliyatına girdi. <laughs> İşte o kötü haber kısmı. Ya belki de bunun
Daha duymak istemiyorum. Bitti.
Ne demek ya senden ayrılıyorum? Ha, bana değil miydi o mesaj? Pardon hayatım. Bir dakika. Hoca seni bırakmış.
Babam kesecek beni.
Gelirken senin arabayı da çarptı.
Kesin öldürecek.
Bir şey yapamaz çünkü babana çarptı.
Ha iyi.
İşler nasıl?
Ne iş oğlum, çalışmıyorum ki ben.
Kirayı nasıl ödüyorsun?
Ödemiyorum.
Kim ödüyor?
Fayda lan, kim ödüyor?
Ben ödüyorum, ben. Bugün hava o kadar soğuk ki Kenan, sakın evlerinizden çıkmayın. Sizdeyiz.
Yıkılır her gece üzerime dünya. Ben sandım sahici, meğerse bir rüya.
Ece ile nasıl gidiyor?
Arkadaşız abi, aramızda bir şey yok.
Sen onu değil de o seni arkadaş olarak görüyor değil mi?
Evet.
Ben akşam arkadaşlarımla buluşacağım, geç geleceğim.
Ya ne demek geç geleceğim ya?
Ne var ki bunda
Ya hocam.
Oyna oyna.
Ya ne oynasın ama ya? Vay Serdar, ne haber?
Oğlum aramıyorsun hiç ya.
Oğlum acelem var, konuşalım.
Tamam, ara mutlaka.
Arayı açma.
Paslaşalım.
Tamam. Buyurun. Elif benden ayrıldı ya.
Oğlum boş ver, sana kız mı yok ya?
Güvenliğiniz için lütfen sarı çizgiyi geçmeyin. Şşş kel. Sen tabii. Akıllı ol. Nasıl ya?
Ya ben seni sevmiyorum. Ya iyi de ben seni hiçbir zaman sevmedim ki.
Desene öyle be. Akşam sinemaya gidelim mi?
E niye çağırdın beni buraya?
Biz ablamla birbirimizden hoşlanıyoruz.
İyi de ablam yok ki benim.
Evinizdeki sarışın kadın.
Abimle tanışacaksın.
Ya bugün tanışmak istemiyorum.
Bugün tanışacaksın dedim. Ya hocam ya. Oo.
Kardeş 1 lira çorba parası.
Al dur.
Tiner alacaktım, yalan söyledim.
Al lan.
Akşam ne yapacaksın?
Ya eski sevgilimle buluşacağım.
Ne demek ya eski sevgilimle buluşacağım?
Ya hocam bir kere buluşacaktım ama. Ben senden hoşlanıyorum ya.
Ya Cihan, ben seni arkadaşım olarak görüyorum. Nereden bildin?
Neymiş? Beni arkadaşı olarak görüyormuş.
Babandan bahsediyoruz değil mi?
Babam abi babam. Al ortama akıyoruz mu pampa diye mesaj at. Hangimiz birine sinirlenip de seni öldüreceğim demedik? Bu adam dedi ve öldürdü de. Sözünde durmak ne zamandan beri suç?
Aa Cihan, ne haber?
Aa. İyi.
Hatırlamadın adımı.
Berbat Yaşar'ı arıyorum.
Tanımıyorum.
Belki bu hatırlamana yardımcı olur.
Niye arıyordun?
Hatırlamıyorum.
Belki bu hatırlamana yardımcı
Cihan vurdu, ikinci golü attı.
Gününüzü çok duydum. Sizce kız arkadaşımla evlenebilecek miyim? Oha! Bunu soracağımı nereden biliyordun? Alo.
Alo Osman mısın?
Hayır.
Ben Devran. Tanıdın mı?
Ya yok. Eskiden ne eğlenirdik be, hatırlıyor musun? Ben senin hayal ürünüm biliyorsun değil mi? Biliyorum.
Peki Adriana Lima mı senin hatun mu?
Adriana Lima.
Ama o kısa tereddüt bile çok sevdiğini gösteriyor.
Çok seviyorum ben. Neymiş efendim, çantasında silah bulunmuşmuş. Bir kere silah 1200'lü yıllarda Çinliler tarafından bulundu. Bu adam da Çinli değil, beraatini istiyor. Yakın dur bana. Birader biraz ilerler misin? Of, bak boşaltı şurası, otur hemen. Süperman. Seni abimlerle tanıştıracağım. Aa, herif gitti be.
Cihan iki kişiyiz ve aramızda bir köstebek var.
Bir dakika, ben değilim ki ya. Ya ne oluyor, bu ne gürültü arkadaş ya. Beyler işi kapmışım.
Oha, bunu ıslatalım.
Aynen. Bırakayım mı seni?
Yok gerek yok, ben kendim giderim.
İyi, ben kaçtım o zaman.
Ben giderim
Olur mu canım? Hadi.
Hadi gel.
Hadi gel.
Hadi başla.
Hadi görelim.
Hadi bakalım.
Hadi. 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 Wolverine bir saat oldu hadi ya. Tamam tamam, acele etme. Ve bundan sonra kararı değerli jüri üyeleri verecek.
Avukat bey, burada jüri yok.
Nasıl yok? Ha, tamam sen ver. Sen. Bu kıza ne yapayım ben?
Çak kardeşim. Çak çak. Kes be, para yatmış.
Kıza ne yapayım abi?
Onu bilmiyorum. Ve müebbet hapsine karar verilmiştir.
Abi müebbet diyor, ölene dek diyor.
Ha ben beraatle karıştım.
Ece de evleniyormuş.
Hadi.
Tek taşlar ne güzel değil mi? Nasıl olmuşum?
Aa çok güzel, yeni mi aldın elbiseni?
Cihan kağıdınla ilgilen. Müvekkiliniz vergi kaçırmaktan suçlanıyor.
Müvekkilimin müebbet hapsini talep ediyorum.
Abi ne yapıyorsun?
Şşt dur, ters psikoloji.
Abi ya insanların içine burnunu sokuyorsun, sonra bir şey olacak, başına bir şey gelecek. Ben bile kurtaramayacağım seni ha.
Ben seni çok seviyorum.
Ya ben de seni çok seviyorum.
Ya abim olsam bu kadar severim.
Ben de kardeşim. Kerata be. Ne oldu ya?
Sen beni sevmiyorsun.
Ne yaptım ki?
Sevmiyorsun işte.
Asıl sen beni sevmiyorsun.
Ya biliyorum.
Bu adam suçsuz hakim bey.
Beyefendi, gösterdiğiniz adam mübaşirimiz.
Mübaşir suçsuz zaten. Öbürü suçlu benimki. Müvekkilimin beraatini istiyorum hakim bey.
İtiraz ediyorum hakim bey. Sanık 8 kişinin katili.
Hayır, 7 kişinin katili. Ay! Ağzımda...
Vayında küfür düştü. Pis.
Yalnız küfür çok kötü bir şey evladım.
Teyze bir dur, yetti galiba. Hadi.
Abi bana bu kızın beni istememesi için bir neden söyle.
Abi kelsin. İyi giyinmiyorsun. Burnun
Bir tane.
Akşam ne yapsak?
Operaya gidelim mi?
Salak salak konuşma lan. Mal.
Ayıp oldu biraz ama.
Ya ben senden hoşlanıyorum.
Ben seni arkadaşım olarak görüyorum.
İyi hesabını. Müvekkilim suçsuzdur hakim bey. Kanıt. Bana yapmadım dedi. Yapmadın değil mi?
Ama bana para lazım. Bana para lazım. Ama bana para lazım.
Oha kıza baksana ne kadar güzel.
Ya iyiymiş ya hakikaten.
Neresi iyiymiş ya, sapık mısın sen? Bitti bu ilişki.
Asla başaramayacağımı söylediler. Senden basketbolcu olmaz dediler. E haklılardı da. Doydum ya.
Bu yemek bitecek. O ödev bitecek.
Arkadaşlar anneler günü
Olay bitecek.
3 deyince hesabı ödemeden kaçıyoruz.
Kaç deyince?
3. Geri zekalı. Hesabı alabilir miyim?
Lan sen bana korun demedin mi? Abi ben sana öyle bir korun dedim. Korun demedim mi? Oğlum böyle bir film olamaz ya. Resmen ağzım açık izledim ya.
Gerçekten mi lan?
Gerçekten ya.
Allah.
Oğlum bırak, deli misin? Ya ver ya. Ya bırak, versene ya. Ya ver ya şunu. Bırak.
Bu fotoğraf nasıl sence?
Biraz yakınlaşsana. Ne oluyor be?
Özetle işsiz adam ne yapar baba?
Vine'la uğraşır.
Vine'la mı uğraşır?
Oğlum sizin cebinizde hep nasıl para oluyor ben anlamıyorum.
Kız arkadaşımız var oğlum bize.
Biz sen miyiz lan ezik?
Angut.
Oğlum bir panda şapkası, bir gözlük, bir de deri ceket. Efsane var.
Oğlum bari remake yazın lan.
Oğlum sevgili dediğin her dakikasını haber verecek.
Oğlum şu çocukla öpüşen senin hatun değil mi ya?
Ama haber vermiş bak kız.
Sen ne işle uğraşıyorsun?
Temizlik işindeyim. That's not the shape.
Ben hiç böyle hayal etmemiştim.
Ben bunu almak istiyorum ama nasıl taşıyacağım?
Ya tamam abi çocuk taşır.
Abi niye ayrıldın kızdan ya?
Abi çok yapışkan bela bir kız ya. Ya git buradan hadi yeter. Olmuyor, ayrı dilleri konuşuyoruz seninle.
Zajebany chuju pierdolony, jak ci pierdolne kurwa, to ci ja pierdolę, jak ci kurwa.
Beyler yengeniz nasıl?
Kalçaları çok iyi.
Bacak.
Uuu meme mi o?
Aynen.
Sahne 10 çekim 5.
Vine'da zeka çok önemli.
Böyle şekilde çekersem daha iyi olur.
Tamam hocam. Sevgilim beni aldatıyor galiba lan.
Abi biz çıkmaya başladık, onu söylememiş miydim sana?
Ha var mı? Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Sana nişanlımı tek kelimeyle anlat desem.
Yatak da harika.
Lan! Tek kelime.
Ha harika.
Artık evlenmenin zamanı gelmedi mi ya?
Gir içeri. Sana hazır değilim demiştim. Beni en büyük çeken şey motorun yaptığı dalga. Köpürtmesi. Anlayamazsınız.
Aa Aykut Yılmaz. Aa Salih Safer. Aa Tantan Sert. Kardeş gel kardeş bizi çeksene be.
Hop Cihan ne haber ya?
Kardeşim ne haber?
Sahne 11 çekim 2.
İyi bir Vine çekmek için kimseye ihtiyacınız yok.
Hadi abi yok vallahi çekmeyeceğim ya.
Göte bak ya. Göte bak ya. <laughs> Göte bak ya.
Sahne 2 çekim 5.
İyi bir Vine fedakarlık ister. Hadi atla.
Abi aileme iyi bak.
Merak etme.
Sahne 1 çekim 1.
Unutmayın Vine'da amaç eğlenmektir. Bu nasıl kameramanlık? Bu ne biçim oyunculuk lan? Ne?
Sahne 2 çekim 310.
Vine'ın sonu beklenmedik olmalı.
İlk sahnede içki bana koymaz diyorum, sonraki sahnede bayılmış.
Sorun sende değil. Ben uzun süre ilişkilerde yapamıyorum. Bize gidiyoruz değil mi? Taksi!
Oğlum sana kız mı yok ya, üzülme.
Bu sana klişe teselli vermemeyi öğretir. Ben sana ne yaptım? Aldattım. Mastar? Aldatmak. Kimle? Özlem. Harika, ben neyim?
Şerefsiz. Çok sağ ol kanka. Ya bu arada
Ben senden çok hoşlanıyorum ya.
Berk mesaj attı.
Ha ne diyor?
Ya buraya geliyormuş.
Hadi be. Şimdi de çabuk gel, bir şey göstereceğim sana.
Kırıkları alalım hocam.
Bunlar kırık olamaz ya.
Neden?
Kırık olsa duramazsın oğlum. Dur dur. Ya. Kız nasıl tatlı? Sonra şöyle bir göz göze geldik. Buyurun buraya oturabilirsiniz dedim. E'si yok, Beylikdüzü'ne kadar ayakta gitti. Bazen diyorum ki oğlum Cihan, tası tarağı toplayıp buralardan git. Sonra düşünüyorum. Tarağa ihtiyacım yok ki. Seni seviyorum.
Ben de seni aşkım.
İyi geceler anneciğim.
Gerizekalı.
Abi bana fenomen olacaksın dediler. Takip edeni takip ederiz dediler, etmediler.
E ne oldu iş yerindeki kız? Yüz vermiyorum ya.
Hangi filme gideceksin?
Testere ya.
Ya o filmin sonunda.
Bu sana spoiler vermemeyi öğretir. Günaydın Halil.
Günaydın canım.
Dün geceki gürültü nereden geliyordu abi?
Götümden.
Terbiyesiz.
Kaybedenler Kulübü bitti.
Nasıl bitti abi? Söz bile vermediniz ya. Ayrıca bana mikrofon diye çorap vermişsiniz. Ayıp ya.
Ya itiraf edeceksin yaptıklarını ya da seni öldüreceğim. Sen beni dinlemiyor musun lan?
Ne dedin? Hande akşam yemeğe çıkalım mı? Ya ben öderim.
Hacı Ayça kimya biliyor musun diye soruyor.
Ayça kim ya?
Ayça kimya.
Nasılsın Ozan'cım? Nasılsınız Ozan Bey? Ya. Ozan'cım randevusuz alamam. Ama benim çalışmam... Ne? Çapkın olduğunuzu söylediniz.
Sen aşırı derecede sevimli bir şeysin.
Sağ olun.
Kedi canına senin.
Ya. Sıradaki.
Her türlü pisliği gördüm orada.
Tamam.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde.
Güzel. Senin çerez de vardı. 28,5 ediyor. Beni babama getiriyorsun değil mi?
Götürüyorum yavrum. Babana götürüyorum.
Oley be.